Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Sasa Polyester'i inceleyeceğiz. Sasa'da son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle Sasa'nın fiyat grafiğine bakıldığında da net bir üçgen hareketi dikkatinizi çekmiştir. Fiyatlamalar da zaten bu üçgenin içinde iki yıldan beri dalgalanıyor ancak yön aşağı olduğu için bir düşüş trendinde fiyat hareketlerini sürdürüyor. Özellikle bir elli dört seviyesine doğru bir tepki hareketi gelmişti. Burada trendini devam ettiremedi. Momentumla oluşan kayıpla beraber fiyat ilk etapta desteğe, desteğe kırmasıyla birlikte daha alt bantlara doğru bir geri çekilme kaydetmişti. elli dörtten otuz dörde bir yolculuk. otuz dörtten tekrardan alımlar geldi. Fiyat otuz dokuz bölgesine çıksa da burada satışlarla gerilemişti ve son günlerde özellikle geçen haftada ciddi manada hacimlerinde düşüş yaşanmıştı arkadaşlar. Bugün de küçük yatırımcının altı milyon lot sattığı günde Bankof'la Garanti bu alımları karşıladılar ve yaptıkları alımla da fiyatı yüzde dördün üstüne pozitif fiyatlamaya taşımayı başardılar açıkçası ki bugünkü küçük yatırımcının satışı da bir hayli ilginçti açıkçası. Yani bir nevi zaten bıktırmışlardı. İlk yükselişte satmayı tercih ettiler ve ellerindeki lotları kaybettiler. Büyük ihtimalle buradan sattıklarını <laughs> Sasa'da yükseliş görürlerse tekrardan yukarıda ve Sasa yükseliyor diye almak için sıraya girecekler gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi burada teknik olarak arkadaşlar şurada gördüğünüz kanal hareketi kırıldığı için kısa vadede kırk sekiz kırk dokuz bölgesine doğru yükselişler görmemiz mümkün. O yüzden kısacı arkadaşlar, trade eden arkadaşlar otuz yedi seviyesini, yani on üç günlük yirmi bir günlük hareketli ortalamaya denk gelen otuz yedi seviyesini stop loss seviyesi olarak kullanıp otuz sekiz otuz dokuz bölgesinden alım gerçekleştirip burada kırk sekiz kırk dokuz bölgesinden satış yapabilir. Bu da size eğer yükseliş olması durumunda arkadaşlar yüzde yirminin üstünde bir getiri sağlayacaktır. Özellikle otuz yedi kırılırsa da olur da bir satış baskısı olur, bir geri çekilme kaydeder Sasa'da otuz yedi bölgesi kırılırsa düşüş olması mümkün. Bu da bizi otuz dört otuz üç bölgesine götürecek. Böyle yani bu seviyelere gelmesinde, bu destek noktaları yanaşması durumda hem kısa vade hem orta vade hem de uzun vade için arkadaşlar alım gerçekleştirebilir. Sasa için buralar uygun seviyeler arkadaşlar. Şimdi kısada otuz yedi üstünde kaldığı sürece sorun yok. Yani düşüş olmayacaktır ki bugünkü pozitif fiyatlarının devam etmesi durumunda da ilk etapta gideceğimiz yer kırk sekiz kırk dokuz bölgesi arkadaşlar. Yani bu düşüş trendinin uzun yıllardan beri, yani iki yıldan beri uzun yıllardan demeyeyim de kırılmayan direnç bölgesine doğru yükselişler görmemiz mümkün olacak. kırk sekiz kırk dokuzun üstünde bir günlük kapanış yapar trend çizgisinin üstüne kendimizi atabilirsek arkadaşlar, o zaman bu düşüş trendi de biteceği için artık Sasa'da yükseliş hareketi başlayacaktır. Yani kısacıların burada dikkat etmesi gereken bir diğer unsur da aslında kırk sekizin kırk dokuzun üstüne günlük kapanışlar yaparsa pozisyonu korumaları daha iyi olacaktır. Yok ama ben yine de trade ediyorum, satarım derseniz de siz bilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hissenin daha önce burada gördüğünüz gibi tepki sonrası trendini devam ettirememesinin ardından düşüş yaptığını görüyoruz. Burada da aynı şey geçerli olabilir. Trend çizgisine çarpıp buradan oluşan satışlarla fiyat gerileyebilir. Trade edenler isterlerse bu riski alır, isterlerse de satarlar. Tamamen tercih. Ancak bu seviyeden alıp orta ve uzun vade maliyetten arkadaşlar kesinlikle kırk sekiz kırk dokuzun üstünde, trend çizginin üstünde bir fiyatlama görmesi durumunda satış yapmamalar arkadaşlar. Çünkü yükseliş trendi başladığında siz satış yapmış olursunuz. Bu da size uzun süredir beklediğiniz, daha doğrusu buradan yaptığınız maliyetlenmeleri kısa da kar realizasyona gitmiş olursunuz ki bu da üzücü olur. O yüzden orta ve uzun vade bu seviyelerden maliyetten arkadaşlar kırk sekiz kırk dokuzun üstünde günlük kapanışlarda bu düşüş trendi kırılması durumunda pozisyonunu koruması ve kademe kademe yükselişleri seyretmesi iyi olacaktır. Devamında çünkü elli dört ve ardından yetmiş ve uzun vadede tekrardan seksen iki on beş seviyesi Sasa'da hedef fiyat olarak takip edecek ki buralardan alan kişiler en son tepe noktasına gitmesi durumunda da yüzde yüzün üstünde bir getiri sağlamış olacak. O yüzden Sasa'da kritik eşik kısada kırk sekiz kırk dokuz bölgesi, elli dört seviyesi de önemli bir direnç, elli dördün üstünde de pozisyonunuzu koruyun. Ama burada isterlerse kısa ve orta vadeci arkadaşlar satış yapabilir. elli dördün üstünde kalırsa yetmiş, devamında da seksen iki seviyesi Sasa'da hedef fiyat olacak. Uzun vadede de burada trendin çizgisinin, daha doğrusu tepe noktası takip edecekse de yüz yirmi yüz yirmi beş seviyesi Sasa'da hedef fiyat olarak takip edilebilir uzun vadede ve zirvenin geçilip üstünde günlük kapanışlar yapıp trendin devam etmesi durumunda bu tepe noktası yani yüz yirmi beş bölgesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. Sasa buralardan da satış yiyebilir. Ona da dikkat etmeniz de önemli olacak arkadaşlar. Sasa bu şekilde. İsteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.